Evet arkadaşlar, günaydın herkese. Diyorlar ya derz takibi diyor parke yapacağız, işte böyle yapacağız, şöyle yapacağız. Alın size derz takibi parke. Bakın da böyle kendinize böyle biraz öğrenin. İşte işçilik nasıl yapılıyormuş. Böyle derz takibi nasıl oluyormuş. Böyle güzelce bir göstereyim de herkes kendine biraz derz takibi parke öğrensin. Şöyle hatlarına bir bakın. Milim oynayan varsa söylesinler. Evet, bak şöyle komple odamızı bir gösterelim. Odamızı gösterdik. Evet, diğer odamıza geçiyoruz. Şöyle hemen direkt baştan başlayalım. Bakın derz takibi. Şunlar derz takipleridir. Laminattır ama derz takibidir kardeşim. Yok işte bunlar derz takibiymiş. Bunlar değişik parkiymiş. Değişik değil kardeşim. İşi gelin öğrenin. Ben size iş öğreteyim. Derz takiplerini öğreteyim. Bakın ama böyle biraz bekleyeyim de kendiniz hele bakın milimlik oynuyorsa. Şunu da çekelim. Şunu da çekelim böyle kardeşim. Evet. Şimdi geçelim yeni derz takiplerine bakın. Şunlar derz takipleridir. Döşeni şekilleri. Şöyle bakalım. Nasılmış? Çizgiler milimetrelikmiş. Öyle diyorlar. İşte bizim de millimiz böyledir. Biz değişik milimler kullanıyoruz. Bunlar derz takibi malzeme. Şöyle. Alın size derz takibi. Şunlar da derz takibi oluyor ha. Bu da benden derz takibi olsun. Şöyle gösterelim odanın içini. Şöyle bakalım. Nasıl görünüyor? Derz takibi böyledir ha. Adam tutmuş parkeyi yapıyor. Normal bildiğimiz çocukların yaptığı parkenin aynısını yapıyor. Diyor bunlar işte derz takibi. Şu parçamızı alalım buradan. Hemen net göstersinler. Şu anda derz takibiymiş. Ha, size böyle çizgileri göstereyim de kendine o çizgiye bakın, fotoğraf çekin. Bizim yaptığımız malzeme bu. Hele başka malzemeyle yapmam ben. Sanatımız yurt dışından gelmedir. Türkiye'de öğrendiğimiz sanat değil.